Kan grubu A pozitif hemen anons geçin olur mu? Yarası ağır. Öyle. Hocam nabız uçuyor. Abi sakın. Abi. Abi sakın duyuyor musun beni abicim? Abim sakın. Hemen alın askerle ameliyathaneye hazırlasınlar olur mu? 92 60 merkez ateşli silahlı yaralanma acilen ameliyathaneye hazırlanması gerekiyor. Hastanın durumu kritik. Abi? abi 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 uyan. Abi uyan. Abi! Kork abi. Korkma, korkma. Şaka bu. Öldün zannettim. Çok mu korktun? Evet tamam, bir daha yapma olur mu? Tamam. Söz mü? Söz. Gel. Okay. Ameliyat hane tamam, hazır mı? hocam. Kurşun karaciğeri çok yakın. Aslı Hanım bırakın isterseniz biz devam edelim. Yok hayır. İki ünite kan daha söyle. Şimdi. Trapezius. Lateral deltoid. Doğru. Seratus anterior. Doğru. Rectus abdominis. Dost <laughs> doğru. <gülüyor> Bu da simit Türk ya kası bacım. değil mi? Bu da Türk kası. Bacım, Türk kası. Başım, kurban olayım. Doğru mu? Söyle. Vallahi hepsi dost doğru. Tamam sular seller gibi kurban oldum. Yeter artık ya. Vallahi dondum bacım ya. Çok mu üşüdün? Yok. İyi tamam giy atletin. Akşam çalışacağız ama. Tabii tabii. Lateral frontu. <laughs> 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 Sessiz bir gece yorgun adımların hiç haberi yok gibi ıslak kaldırımların kimse görmüyor mu kimse duymuyor mu durup önünde kalbinin kimse durdurmuyor mu herkes gider mi herkes gider mi söyle bana küçük adam her şey biter mi çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam Herkes gider mi? Elinde cennetin kayıp haritası Kalbinde hazineler Yüzünde anahtarı Kimse görmüyor Kimse bilmiyor Ve sen hala üşüyorsun Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle. İyi bana olacak küçük abi. Adam Her şey biter mi? Tek erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.